Bugün çok iyi bir şey oldu. Kanalın 100. videosuyla karşınızdayız lan. 100. 100 video çektik. 100. 100. video özel başladığımız gibi Dragon Mania çekeceğim. Bu 100. video özel ne yapacağız? Kanalın ilk videosunda olduğu gibi Dragon Mania oynayacağız arkadaşlar. Ve 20 dakika olacak. Bu videoda birden fazla ejder yapmak istiyorum. Genelde Dragon Mania videolarında bir tane falan ejder alıyoruz. Şuna da bakalım. Tamam. Önce şunu alalım. Evet. Şimdi sen parçacık mısın? Yok, Girdap. Girdap'ın yerleşimini koymuştum, evet. 5. efsaneviyim. Girdap. Savaşlarda kullanacağım. Uyarısını verem önceden. Ve efsanevi ejderlerden yeni bir şey açıldı. Neyse, hızlı hızlı. Bu video 20 dakika olacak. Bir şeyleri hızlı yapmam gerek. Tamam, gel bakayım. Elimdeki bütün yiyeceği sana veremem. Evet, veremem. Çünkü değer. Ben zaten savaşlarda kullanacağım. Dur besle, daha bitmedi. Yok öyle ama. Obez yapacağım seni. Tamam. Tekrar gir. Büyüle. Büyüle kardeşim. Oha, bir seviye daha büyüleyebiliyoruz ama bunu büyülersem şunu büyüleyebileceğim. Büyüleyemeyeceğim bu arada. Büyüleyebileceğim dedim sanırım. Bunu yapamayacağım. Ben bunu yapmak istiyorum ama. Pegasus'u 2 seviye büyülemek istiyorum. Damga kuşanalım. Şu ikisi. Okey. Uyandır kaç? 20 seviye mi? 30 çok az kalmış. Burada ne var? Yok bir şey. Hangisini alsam, hangisini alsam kar küresini alacağım. Çünkü çok ikonik bir ejder.
Tamam. Parçacık ejder. Seni satacağız. Burada yine parçacık ejder. Ve yine haftanın ejderi. Evet. Size deneyelim bakalım. 10 seviye ve 16 seviye. Kaç sonuç var? Biraz çok sonuç var. Ama yine de buna değecek ejderler var. Hadi. İlk deneme. Bismillah. Hadi. Yok. Cyborg ejder. Yok düşürmeyeceğim. Çünkü bu 11 saat ve 4 saate düşürsem bile onu atlayamayacağım için böyle böyle olmayacak. Neyse anladınız siz. Benim dördüncü kısmın kilidi açıldı. Bak bu son. Bu Ulaş bunu aklına sok. Bu son hafta. Ve bunu iyi yapmam gerek. Zindanda da bu gelmiş. Uy. Bu çok iyi lan. Lahu. Hatırlayanlar var mı bu ejderi? Bu ejderin etkinliği olmuştu. Bu ejder özel. Hatırlayan oldular bir kendini belli etsin. Kazandım. Sonraki. Sonraki lan. Tamam. Sonraki lan. Fuck. Yok ya, o kadar büyük sıkıntı olmadı. Bir tane var. 10. Sonraki. Al bismillah.
Oo, tamam. Çok iyi. Yuh, insan fazladan bir bilet verir. Hadi. Hadi hepsinden 50 çıkıyormuş değil mi böyle? 50 50 50 50 50 50 diye. Çok iyi olur. Direkt şey alırız. Kara şeytan alırız. Oo, Tesla. Dur, Tesla mıydı? Lazer. Ha, lazer. Bu da iyi. Bunun adını hatırlayamıyorum. Bu ejderi bilmiyorum. Lazer gelmesi çok iyi. Lazere bayılıyorum çünkü. Ha dur, iki tane daha var. Kaçamazsın benden. O 10 tane. Bu ejderlerin ismi ne? Toprak ruhu. Bu ne lan? Tuz ruhu gibi. Enroje'ye benziyor. Bunun adı neydi? Tundra ha. Öfkede vardı sanırım bu. Tundra. Neyse, şuraya gideceğiz. Kara şeytana abanacağız yine. 500. Ah, İnşallah bu hafta alabiliriz kara şeytanı ya. 6 gün var son. Tamam, bir bakalım. 6 gün 21 saat. 6 gün 21 saat, evet. Çok az kaldı. Onun film maratonu falan var mı? Onları bitiren bari, bilet gelmesi lazım bir yerden. 4 gün. Ha tamam. Şu 23 bileti her türlü alıyoruz değil mi? Onun için sıkıntı yok, tamam. Uf. Bunda ne var? Çark tam bilet veriyor. Aman çarkı gösteremez misin? Durun bir, ben reklam izleyeceğim bunun için bir tane. Aha, çark dönüyor. I'm a lucky bro. I'm a lucky. Bir tane daha çevirebiliyor musun? Çevirem. Okey. Bir tane daha çevirdik. Bu çark işlerini genelde kullanmıyorum ben. Çünkü pek sevmiyorum yani. Ödülleri pek iyi değil de şu an bayağı iyi. Tamam. Sonra göz atarız. Uf, aldık biletleri, harcayalım. 3 biletim var.
Ejder çıkmadı mı ya? Ya insan bir 50 şey verir ya. 50 talisman verir. Bu ne? Bu ne işime yarayacak? 7 tane. 2 tane alabileceğim. 1, 2. Ah. Ne oldu? Ben bunun yarısını tamamlayabildim. İnşallah bayağı bir 50 falan çıkar da bu hafta tamamlayabiliriz ya. Çok sevinirim bir tane Tyrant'ım olursa. Neyse şuna da şey basam. Ha. 144 şeyden gelir mi? Şundan gelir. Hareket abi. Aa, bu arada şeyde bakacağım. Dungeon'daki o mağazaya hangi ejder geldi? O da bayağı bir önemli. Evet. Yıldırım. Evet. Şu an vardık. Dipsiz zindan şimdi bakacağım, merak etmeyin. XYZ gel kardeşim. Üf. Oo. Fişek. Param artarsa da şundan alacağım. Yüksek damga sandığı. Damgalar bayağı iş yapıyor aga. Tiran yerleşim alanı zaten beyinsiz direkt. Beyinsiz sayıyoruz. 1 milyonu alabiliyorsun kardeşim. Neden boşuna şey harcıyorsun, değil mi? 1 milyon değil mi? 1,5 mu? Sakın bana 1,5 deme, zor olurum. Heh, 1 milyon. Heh, tamam. Şimdi burada kopya ejderim yok değil mi şu an? Bir şeyler yapmam lazım. Hediye gönder. Aa, bu arada beni arkadaş ekleyebilirsiniz. 2F1534B. Klanımız Kara Örgüt'e katılabilirsiniz. Neyse devam. Devam devam devam. Tara tara. Önüme gelen arkadaşlık atacağım. Bu zaten 3-4 dakika sürer de ben bayağı bir arkadaşıma hediye atmamıştım, doğru. Bunlardan bayağı bir arkadaşlık puanı gelecek. İnşallah o arkadaşlık puanı yerindeki 100 elması alabiliriz. Çok az kaldı ona.
Bakmadan yolluyorum. Bu arada şunu silelim. Artı 45 çünkü. Kaçırdığım bir artı 45 varsa şimdi yine atayım onu. Artık şunun artı 45 olmasına çok az kalmış. Orion git. Orion çok eski bir arkadaşım da oyunda. Neyse tamam. Devam. Artı 45'leri banlıyoruz. 839 gün ban. Anaconda hala şu an oynuyor. O. Aylin. Aylin çok tehlikeli işler deniyor. Aylin nereye gittiysen hemen gelmezsen kötü şeyler olur. Ejder de çok tehlikeli şeyler deniyor. Bunlar tehlikeli şeyler arkadaşlar. Evde denemeyin. Bu beni nasıl ekledi mesela? Ben böyle birine arkadaşlık atmadım. Ne bileyim, böyle 34 seviye şu ejderinden olan arkadaşım yoktu benim. Froki diye bir arkadaşım da yoktu Gunhilda'sı olan. Bunlar kim anlamıyorum. Nasıl bana arkadaşlık atıyorlar yani? Bildirimi gelmesi gerekmiyor mu şeyden? Dur, artı 45 mi vardı? Göremedim. Aa, buna geri döneceğim. Çok tehlikeli şeyler denemiş kendisi. Minnoş da çok tehlikeli şeyler deniyor. Miray adamsın, şimdi oynuyorsun. İniyoruz. Tarçın da bayağı eski arkadaşımdı ya. Violetta ya. Violetta bayağı eskiydi. Neyse. Aga aga aga. Hatırlıyor musun? Klanıma katılmıştın. Hani orada takas falan yapıyordum. Ben hep senin ejderini kiralıyordum. Yes. Tamam. 100 cevheri ne için harcayabilirim? Yok ya, şu an harcamayacağım. Zaten gördüğünüz gibi 99 biriktiriyorum. Şunu da elementini açacağım. 3. Bu X, Y, Z'nin 3. elementi zaten açılıyor. 19 saat sonra açılacak. Besliyor mu lan seni? Ça. Ça.
Bu arada arkadaşlar ben Minecraft atmak istiyorum da nasıl bir şey çekeyim onu merak ediyorum. Yani Minecraft'ta ne yapayım? Çünkü aklıma bir şey gelmiyor yani hiç. Söylerseniz güzel olur yani, şunu yap derseniz yapabilirim. Tamam, boşluk açılıyor aga. O açılana kadar da şu X, Y, Z'nin özelliklerini full yapmam gerek. Ki bayağı Nilüfer'den güçlü zaten şu an. Özellik olarak da Nilüfer'den güçlü olsun, daha iyi olur. Neyse, devam edeceğiz. Dungeon'ı bir son kez yoklayacağım, sonra videoyu bitiririz. Aha. Sen de geldin. Girdap, sen de artık bizimlesin. Girdap tipini en sevdiğim ejderdir oyunda bu arada. Tipini en sevdiklerim arasında. Aa, Girdap'a bak. Bu şey değil mi ya? Nilüfer ejderi ilk aldığımda olur gibi. Ama Girdap'ın tip müthiş. Oyunda boşuna en sevdiğim tipi ejder olan ejder değil be. İşler 16 zayıf saldırı yap. Okey. Girdap GG. Sen kalkan basıyordun değil mi? Ben seni hep kalkan çek kullanıyordum. Çok korumuyordun ama artık kristalim var. Kristalin taş kalkanı yani mezar taşı çok koruyor. Oha. Elifçik benim güçlü ejderlerim sırasında bu kadar geride mi yoksa ileriden başlayıp mı geriye gidiyoruz? Onu bir düşünmem gerek, bilmem gerek. Önce bir ejder öfkesi kardeş. Klan görevi. 63. Yani pek iyi değil. Neden pek iyi değil diyorum? Çünkü 80'e 90'a varmışlığım var. Şu anki hedefim 100 falan. 91'e kadar varabilmiştim. 91 miydi? 93'tü ya, evet. Tam eminim 93. Neyse şunu vursak. 82 ya, çok kötü ama başlarda böyle oluyor, sıkıntı yok. X, Y, Z'nin güçlerini deneyelim. Bayağı bir vuruyor. İntikam kılıcı.
Sayenden yok şikayet. Kendini sarayım. Aşağıya öğretmeli. Etmişler senden önce. Tam 20 dakika oluyor. Alanımız dolmak üzere, şey hala gelmedi. XYZ'ye bas. XYZ vur. Vur oğlum. Tamam. Aha da kral geldi. Uy, çok güzel üçlü oldu. Tabii XYZ'nin yerine Girdap olsa biraz daha iyi üçlü olabilirdi. Çünkü oyunda tipini en sevdiğim efsane ve oydu bir zamanlar. Çok iyi üçlü oldu lan. Hadi be, XYZ gitti. Ba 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 ba. Pervasız. Full. Die for it. Şimdi taş, yani şimdi mezar taşı basacağım. Bu ikili bayağı uzun süre dayanır bence. Çünkü bu ikili yılların ikilisi. Brrr, brrr. Çok fena. Zor oldum temin. Neyse, 180'e kadar varabilmemiz bile bir başarı. Daha ilk baştaki şeyden. Aha, gözü kamaşmış aldı. Neyse, her türlü öleceğim. Yani ben bir şey yapayım. Hah, tamam. Öleceğim zaten. Okey, tamam. 100 100 100 çok mantıklı bu arada ama 100'ü alacağım ya, çok mantıklı. En mantıklı şey oydu.
Bu. 40. Mesela o 100'ü almasaydık şu an bu kısımlara varamıyor olabilirdik. Kaç istiyorsun? 100. Tamam, seni biriktireceğim. Daha şimdiden 187 mi ne? Neyse. Süs bitkisini her türlü alırım muhtemelen, almak istiyorum. Yüksek damga sandığında alabiliriz inşallah. Video 20 dakika oldu. 22 dakika. Alanınız dolmak üzere şey geliyor. Son bir şundan yapacağım. Rastgele bir rakip seçtim. Hayır, çok güçlü. Hayır. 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 Oha. Bunları tek atarım tabii. 32 seviye falan var. D. Temin. Buna vuramıyorum değil mi? Hasarım kaça düştü? Sıfıra mı? Evet, hasarım şu an 0. İyileştireyim bari kendimi. Hasarım tekrar şeye dönene kadar. Bundan nadir damga var ya. Bunu öldürürsem çok fena bir candan tekrar doğacak. Adam Maya'ya banmış. Bu arada efsanevi mi ilkel mi sorarsanız ikisi de eşit güçte bence. Ama ben efsanevi elementini kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü 3 tane ilkelim yok. Muhtemelen bir gün olur da yine ben efsanevi kullanmak istiyorum. Aha. Evet neyse, hızlıca videoyu bitirmek istiyorum. Hemen şunları alalım. Tamam arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone, Discord'a gelmeyi, beni oyundan arkadaş eklemeyi, sonra klanımız Kara Örgüt'e katılmayı unutmayın. Neyse 100. videomuz özel, şu videoya bir like atın ya. Cidden 100 video çektim. 32 video çekip 3000 abone olan Minecraft kanalları var. Onlar kendilerini biliyor. Ya da short ata ata 300 aboneye varan yine onlar da kendilerini biliyor. Kanallar var. Neyse abone olun diyorum. Dur. Bitirmeden önce son bir kez şunu yapmam gerek. Belki özel bir ejder çıkar. Videoda tuttururuz. Videoda tutturmak istiyorum. Video. Video. Robot tavuk ben senin.